Sıradaki ifademiz gelsin lütfen. Çin Seddi'nin toplam uzunluğu yirmi bir kilometreyi geçer. Cız. Doğru mu? Yanlış mı? Bas. Aa, Oğuzhan.
Yine ben değil mi? Bakayım Oğuzhan.
Hayır.
Ben değil mi?
Sen
Soruyu bir daha okuyabilirim. <laughs> Tamam. Ee,
yirmi bir kilometreden daha uzundur. Yani geçer diyor. Mu?
hiç kimse de ipucu vermiyor. Ee, şey olsun, e, az önce doğru çıktıysa şimdi yanlış olsun bence.
Bu, bu, nasıl, bu nasıl bir strateji ya?
Şimdi şu an yanlış dedik aynen.
Daha önceki yanlış çıkmıştı. Hadi bu da doğru çıksın. Sonra yanlış. Böyle mi gideceğiz?
Yanlış butonu daha büyük.
<laughs> Daha büyük.
Hadi.
Ne dedin? Yanlış mı dedim bu arada?
Yanlış demişim aynen.
Bakalım yanlış cevabı ortak kasamıza bir üç bin lira daha kazandırabilecek mi?
Hadi be.
Evet.
Ben doğru diyecektim.
Niye demedin o zaman?
Bizim artık toplamamız
Ben
Dilin suyu.
lazım paraları ya.
diyecektim onu.
Ama bir şey söyleyeyim, az önce de doğru çıktı. Hani bir an dedim ki az önce de doğru taraf çıktıysa şimdi yanlışın çıkma olasılığı yüksektir diye düşündüm.
Hayatım boyunca bu stratejiden, bu stratejiden özel hayatında, iş hayatında hemen vazgeç.
Hayır, bir tane bastım onu da yanlış dedim yani. <laughs> Ama hep yani <laughs> tutuyor genelde.
Yok. Öyle öyle bir öyle bir kıyas, öyle bir strateji yok.
Yok yok, benim kalbim temiz. Şu an bir dakika açıldım tamam arkadaşlar.
Eller geride. Sıradaki ifademiz gelsin. Hadi kaldık altı binde, hadi.
Vallahi ya Yusuf Bey'le ben bat...
Hadi. Bir kendinizi alkışlayın, bir şey yapın hadi.
Doğru ya. Hadi hadi.